Selam herkese, yeni bir videoya hoş geldiniz. Çok acelem var. Hemen hızlı hızlı bir intro çekeyim dedim. Neden olmasın. 2 dakika için evden çıkmam gerekiyor. Çünkü okulla yine bir geziye gidiyoruz. Normalde böyle bu kadar sık yaptığımız şey değil aslında okulla geziye gitmek. Bu dönem nedense böyle her dersin hocası sürekli bir yere <laughs> götürüyor falan. Bugün de öyle bir etkinlik var. Bu arada henüz Ekim ayındayız hala ve hava şu an dışarıda 5 derece falan sanırım. Şimdiden kış geldi, inanılmaz soğuk. Aşkım ben çıkıyorum. Çok soğuk. O kadar soğuk ki. Neyse çıktım şimdi. Ay çok esiyor. Şimdi bir tane kırtasiye var büyük. Oraya gidiyorum. Model yapmak için malzeme ihtiyacım var. Bir de çok üşüdüm. Oranın kafesinde oturup önce bir şeyler içip ısınırım diye düşündüm. Varabilirsem gideceğiz artık.
Eve geldim. Dışarısı o kadar soğuktu ki anlatamam. Yani bugün ayın 19'u 19 Ekim ve dışarısı böyle 19 Ocak gibi falan yani. Acayip bir soğuk var. Zaten çok rüzgar var, yağmur var. Böyle hani daha Ekim'de olduğumuz için tamam mont falan giydim ama bir eldiven işte şapka takayım falan takmak istemedim yani. Bu kadar soğuk olacağını tahmin etmiyordum. Ama ellerim, suratım, her yerim <laughs> dondu. Gerçekten yarından itibaren tamamen böyle kış modunda geçirmek gerekiyor. O yüzden bugün birazcık zor geçti hava yüzünden. Eve gelmeden kırtasiyeye uğradım. Size şimdi onları göstereceğim, aldıklarımı. Aslında ihtiyacım olan tek şey buydu. Şey için buna kappa diyorlar. Türkçe ne dendiğini bilmiyorum. İngilizcesini de bilmiyorum. Almanca'da kappa deniyor. Projenin modelini yapmak için kullanacağım bunu. Ki onun dışında kırtasiyede 2 saat falan daha geçirdiğim için çok büyük bir kırtasiye bu arada. Adı Modulor diye. Berlin'de zaten 2 tane büyük kırtasiye var. Bir tanesi bu, bir tanesi de Bözna. Buradan da şey aldım. Şimdi önce şunu göstereyim. Burada böyle origami kağıtları satıyorlar. Ama ben onları origami için almıyorum. Her gittiğimde de mutlaka bir iki tane alıyorum. Çünkü fazla almak için çok pahalılar. Taneyle satılıyor. Şimdi onları göstereceğim. Böyle desenli origami kağıtları. Normalde böyle gözüme güzel gelen desenleri ve daha önce almadığım şeyleri deniyorum. Ama bu sefer aklımda bir proje için bir şey var. Yamulmuş. Neyse. Onun konseptinde kullanmak için de birazcık aldım. Yani sanırım bunları maketlerin bir kısmında falan kullanacağım. O yüzden çok komik bir şey aldım. <laughs> Ha, şeyleri de buraya koymuş. Tamam. Önce o zaman komik olmayanı gösteriyorum. Şunlar böyle küçük, ne deniyor bunlara? Figür, maket figürü. 1'e 100 ölçüde. Normalde bunları böyle proje zamanı arayınca işte final zamanı vesaire asla bulunmuyor. Hep böyle bitmiş oluyor herkes aldığı için. O yüzden hazır bulmuşken alayım dedim. Ben de 1'e 20 ile 1'e 50 figürler vardı ama 1'e 100 yok ve bu seneki bütün modellerimiz 1'e 100, 1'e 200 çok büyük alanlar olduğu için geçen seneye göre. O yüzden bu lazım olacak mutlaka diye aldım. Sonra aldığım komik şeyler. Şunlar. Şöyle göstereyim. Bunlar böyle pastel renklerde şey. Şimdi şunu da göstereyim, anlayacaksınız. Asla adının ne olduğunu bilmiyorum. Mühür diyebilir miyim? Şöyle baskı şeyleri var, figürleri.
Görünüyor mu? Heh. Aa, bunun içinde bir tane de siyah varmış. Bende zaten siyah var. Kahverengi de var sanırım. Ama şimdi renkli almak istedim. Böyle baskı şeyleri. Şurada da şekli var. Bunları renkli basabilmek için böyle pastel tonlarda 3 tane de valla mühür diyeceğim ya. <laughs> 3 mühür aldım gibi düşünebiliriz. Böyle aldıklarım bu kadar. Şimdi canım aslında çok sıcak çikolata istiyor. <laughs> Çünkü şu an resmen her yerde Christmas şeyleri falan gelmiş. Kırtasiyede de vardı. Marketlerde de her yerde işte çikolatalar var. Bir de böyle kafede tam kahve söylerken birisi geldi sıcak çikolata <laughs> söyledi falan. Yani direkt böyle şey kış moduna geçmiş her yer ve herkes, bir türlü ben geçemedim. O yüzden ben de o moda girmek için bir sıcak çikolata yapmak istiyorum. Evet, şimdi santalı sıcak çikolatamızı yapıyoruz. Günaydın. İnşaata geldim yine bu sabah. Haftanın sonu geldi. Bu hafta o kadar yoğun ki gerçekten asla bir şey çekemiyorum. Hatta bir yere dedim çekmesem mi vlogu? Ama sonra da düşündüm yani hayatımın <laughs> gerçeği bu şu anda. Aşırı yoğun. Haftanın son günü ekstra bir dersimiz var. Onun için geldik. Şimdi onu bitirip çıkmaya çalışıyorum yani. Bakalım size biraz içeriği göstereyim.
İnşaattan çıktım. Ödevimiz bitti. Yani çok mutluyum şu anda çünkü en son biz çıktık ama en azından bitirdik. Yoksa tekrar gelmemiz gerekecekti haftaya. Sabahtan beri hiçbir şey yememiştim. Hemen bir şeyler yedim. Şimdi eve gidiyorum. Çalışmaya devam edeceğim. Bu arada saat daha 2. Ama hava yani şimdiden akşam gibi, bilmiyorum nasıl görünüyor kamerada ama resmen kış geldi. Kışın zaten böyle 3-3.30 gibi en kötü zamanında direkt kararıyor. Hiç hazır değilim buna şu anda. Günaydın. Ertesi gündeyiz. Bugün cumartesi. Sabah markete gittik geldik her cumartesi olduğu gibi. Sonra geldik, kahvaltı yaptık. Şimdi ben dün kaldığım yerden çalışmaya devam edeceğim günün geri kalanında. Dün bunu bitiremedim. Aslında bitirmeyi planlıyordum ama planladığım gibi gitmedi. <laughs> Şu planı çok büyük olduğu için ve evde sadece A4 kağıtlara basabildiğim için bir araya getirmem doğru ölçüde çok zor oldu. Ama bugün bu modeli bitireceğim çünkü pazartesiye bunu okula götürmem gerekiyor. Bir de bir paketim geldi. Başlamadan önce size onu göstermek istiyorum. Çünkü bu Stanley'nin hani meşhur su şişeleri var ya, bir de kahve falan koyduğumuz sıcak tutmak için termos. Onlardan söyledim. Bunlar normalde Amazon'da, yani stok olmadığı için Amazon'dan alıyor herkes ve 2-3 katı fiyatına satılıyor. Stanley'nin kendi sitesinden gerçekten çok daha ucuza aldım. Stokta yoktu ama bekledim yani. Hani beklenebilir <laughs> gayet. Orada bana haber verdiği bir seçenek var. Stoğa tekrar geldiğinde haber veriyorlar. O şekilde aldım. Şu kahve için olanın Amazon'dan daha önce söylemiştim ama bunu bir kutuya bile koymamışlardı gerçekten. Her yeri çizik geldi. O yüzden onu iade ettim. Sanırım bu yarım litreye yakın, 0,47 diyor. Rengi çok güzelmiş bu arada.
Bayağı güzel. Bu su şişesi için aşırı heyecanlıyım. Çünkü gerçekten bu kadar büyük bir su şişesi bulamadım. Bulduklarımın fiyatları bundan daha pahalı. Bu en azından kalitesini bildiğim bir marka. O yüzden bence çok daha mantıklı. Ama dediğim gibi kesinlikle 2-3 katı fiyat verip almaya değmez yani, çok manasız. 1.8 litre. O bile az bu arada. Bence bana damacana <laughs> lazım okulda ama. Çok tatlı değil mi? Benden büyük. <laughs> Bayağı büyük, süper. Artık saatlerce susuz kalmayacağım ve kahvem daha yolda giderken soğumamış olacak. Çok mutluyum. Muhtemelen bitmeyecek demiştim ama bitti. Tada! Yani mükemmel olmadı tabii ki de ama en azından doğru ölçülerde ve üstüne çalışılabilir durumda. Bu da insancığımız.
Günaydın. Şimdi okula gitmeye çalışıyorum ama koca bir çantam, içeceklerim ve bu modeli nasıl taşıyacağımı <laughs> bilmiyorum. Taksiye bineyim diyorum ama Önder, yani taksiye bile bunları götüremem şu an tek başıma. Ve Önder pijamayla dışarı çıkmayı hiç sevmediği için beni taksiye götürmeyi reddediyor şu anda. Kimse yok ki aşağıda. Şöyle gitsem ne olur? Okuldan çıktım. Bugün bütün gün de okulum aslında. Ama bugün şöyle oluyor. Bütün gün sınıfta çalışıyoruz. Stüdyo dersi. Hocalar da oturuyorlar ve işte 15 dakikada 20 dakikada bir birilerine feedback veriyorlar. Ve herkesin bir kere şansı oluyor yani gün içinde konuşmak için. Biz de o yüzden konuştuk sabahtan. Öğleden sonra dedik en azından işlerimizi ayrı ayrı yapalım grup arkadaşımla. Evde daha rahat yaparız. O yüzden çıktım, şimdi eve gidiyorum. Hava çok güzel. Normalde hiç yürümüyorum okulla ev arası. Bugün yürümeye karar verdim. Böyle bir 40-45 dakika falan sürecek. Öyle birazcık eve gitmeden önce havanın tadını çıkarıyorum.